İkinci kayınvalidem Gülnaz Sultan. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gelmek istemez misin?
Gelmek istemez olur muyum?
<laughs> Gelsen mi? <laughs> Niye öyle boyadın yine kendini? He? Mars'ta mıyız hala?
Evet, hala kafa orada.
Ya devam mı ediyor etkileri?
Ediyorum.
Aa, ya biz de etkileniyor muyuz bundan?
İnşallah. Etkileniyorum benden.
Senden değil, Mars'tan etkilenmiyor muyuz şu an?
Tabii etkileniyorum.
Sen Mars'ın etkisinde değil misin şu an?
Daha hala orada duruyorum kafam.
Ha bize ne oluyor? Biz etkilenmiyor muyuz diyorum.
Benden sana geçiyor galiba böyle.
Ha.
Tabii almaları lazım.
Ondan sen gelince bana böyle bir şey oluyor, garip garip böyle.
Evet.
Böyle bir kıpraşıyorum, böyle değişik oluyor. Afiyet olsun.
Açalım.
4 tane dilek hakkın var. Her kırdığında dilek diliyorsun, tamam mı? Öyle testinin şeyi o.
Dilekleri var, evet.
Bu yemeği yemenin ayrıcalığı. Dileğini tut, testini kır. Afiyet olsun.
Eti pişmiş.
Güzel.
Evet. Dokun olmuş. Biberleri de pişmiş. Soğanı da güzel olmuş. Sarımsakları da güzel olmuş. Sert değil.
Böyle o kebap yediğini hissettin mi?
Almış.
O toprak kap.
Evet. Aldım.
Geçmiş mi lezzet?
Geçmiş, iyi olmuş.
İyi.
Güzel olmuş.
Tamam. Sanki çok heyecanlanmadın gibi de.
Fena değil. Yok ya, heyecan yok.
Yok, yemek seni hani böyle heyecanlandırmadı gibi.
Yok, heyecanlandırmadı ama bir öbürlerine bakayım öyle.
Tamam.
Cevap vereyim. Güzel olmuş, pişmiş yani, şey değil.
Beğendin ama karar veremedin.
Evet, beğendim yani.
Peki, hadi bakalım.
Bunu da kırıyorum.
Dileğin de böyle çarçabuk olsun inşallah. Çok güzel kırıldı. Şimdi bunda sıra.
Evet. Bir tarafı pişmiş ama şu biraz pişmemiş galiba. Şunun tadı daha iyi. Bunun tadını alamadım. Sarımsağı da pişmiş ama sebzesi de iyi. Yalnız tadı almadım, tadını sevmedim.
Bunun da eti pişmiş dedin, değil mi?
Evet, pişmiş. Hafif bu yanıksı desem biraz yanıksı gibi geliyor, biberlerinden mi oluyor?
Et mi yanık?
Hafif öyle bir tadı geldi bana.
Hı.
Hafif o şekil geldi, tadını alamadım.
Geçiyorum.
Evet, geçelim.
Üçüncü dileğimiz, üçüncü tabağımız. Aa! Ne oldu be?
Bu ne ya? <laughs> Şaka mı?
Aa, şaka değilmiş.
Gelinin birisi yapamamış. Boş koymuşlar.
Aşkım, bizi kandırmışlar. Kamerayı göster.
Ya gerçekten ya.
Aç kaldık.
Gelinin birisi yapamamış.
Bir tadına bak, hayali de olsa.
Ay tamam bakayım.
He? Üzülmesin gelinimiz. Bari psikolojik olarak karnımızı doyuralım, değil mi?
Çok üzüldüm.
Nasıl tadı?
Olmamış.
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 Neyi olmamış?
Yapamamış.
Hı?
Yapamamış, yetişmemiş. Çiğ kalmış.
Evet. Bu gelinimiz belli ki bir talihsizlik yaşamış, görülen o.
Pişmemiş. Evet, evet olmamış, yapamamış. Maalesef israf mı olmuş diyeyim.
Vallahi bilmiyorum.
Bir şey olmuş.
Muhtemelen testileri dolduramadı. Talihsizlik mi, dikkatsizlik mi, bir eksi mi geliyor?
Evet, çok kötü olmuş.
Göreceğiz.
Evet.
Peki.
Aa, bu dolu sıcak. Ay, elimden belli olması lazımdı ya. Ama bu da sıcak. Değil mi?
Hepsi fırında bekliyor.
Evet, o da boş koymuş. Bu da pişmemiş. Gerçekten pişmemiş. İyi olmamış. Tuzu da yok.
Allah Allah. Tuz nasıl olmasın ki?
Yani hani böyle tuz, bak tuzu aynı veriyorlar ama karıştırmamışlar.
Et pişmemiş, sebzeler pişmiş mi bari?
Evet.
Soğan muan, biber.
Soğanı şöyle diyeyim. Biberler zaten ılık bir şey görse yine pişebilir ama olmamış.
Geçiyorum puanlara.
Ha, geçelim.
Beğenmedin dördüncü tabağı. Üçüncü tabak ortada yok. Gelinim Mutfakta da çok nadir yaşanan bir puanlama gerçekleşiyor. Üçüncü tabağımızda yemek hiç olmadığı için üçüncü tabağımız puan alamıyor. 0 yazıyorum. İlk defa bir tadımda bir gelinimiz 0 aldı. Birden daha beteri var yani gördüğünüz gibi. Devam ediyoruz aşkım. Üçüncü tabak 0.
Şuna 5 veriyorum.
Birinci tabak 5 puan.
El emeği 2 veriyorum.
İkinci tabak 2 puan.
1 veriyorum.
Dördüncü tabak 1 puan ama cesursun. Hı?
Çünkü benim tuzu karıştırır gelinim.
Kıyım yaptın.
Bunda da olmayınca.
Bu tabağı sona bırakalım mı? En son bunu açalım.
Evet.
5 ile birlikte gel şunu açalım.
Bu tabağa 1 puan verdik. Zaten hiç beğenmemiştik. Etini de pişmemiş bulduk. Bakalım ilk kimi üzeceğiz? Daha çok üzeceğimiz bir gelin daha var ama. 1 puan alan gelinimiz pazartesi pazartesi hiç hoşuna gitmeyecek. Aç görelim. Hatice.
Yani şimdi Gülnaz teyzeciğim, orada bir tane boş bir tabak var. Sıfır alıyor ve ben size bir yemek çıkarmışım, bir uğraş yapmışım. İkinci tabağa diyorsunuz ki el emeği diyorsunuz, hatta ona yanmış diyorsunuz, farklı bir tadı var diyorsunuz. Bana bir veriyorsunuz.
Ya tuzu yok. Gerçekten karışmamış.
Tuzu ne yaptım ben? Nasıl karışmadı?
Bak pişmemiş.
Burada fokur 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 kaynadı o tencerenin içerisinde.
Hatice pişmemiş.
Ne pişmemiş?
Gerçi bak kaynarsa pişmemiş.
Peki 40 dakika nerede kaldı bu et?
Eti de pişmemiş.
Ben dışarıya onları koyduğumda sonra mı sebzelerle mi birleştirdim?
Bilmiyorum nasıl olduysa bu et pişmemiş.
Siz o tabağı sıfır, hani o sıfırlık tabağı görünce bir nevreniz döndü.
Olmamış.
Benim tabağıma böyle yoğunlaşıp gerçekten düzgün bir yorum yapmadınız. Tatmadınız dahi.
Ya
Gerçekten yapmadınız.
Tattım baktım çiğ.
çiğ etin neyine yorum yapsın ki?
Ya çiğ
Pişmemiş.
Çiğ pişmemiş.
şöyle bir şey söyleyeyim. Çiğ et en azından yumuşacık olur. Diyor ki sert, demek ki pişmiş mantıken.
Yumuşak mı olur, ağzında geviş getirirsin çiğ ette.
Yani burada tabii doğru söylüyorsunuz. Böyle harlı ateşte dibini yakacağız yakacağız yemeklerin. Değil mi? Böyle yanık...
Yani
Ya bakar mısınız ya? Ben gerçekten acıyorum ya. Gerçek bak.
süreni mantık.
Bak.
Nasıl? Bak bak bak. Yani bunu kamera çeksin lütfen.
Bak kesmiyor.
Yumuşaklığını kesmiyorum.
Bak kesmiyor ya Hatice.
Sadece bastırıyorum.
Ama bak böyle olduğu zaman bak olur ama bak bıçak.
Kesmiyorum. Keseyim mi? Tamam, biz burada lokum yapmıyoruz zaten. Lokum gibi bir et zaten yapmıyoruz. Bunu hepiniz biliyorsunuzdur. Ne zamandan beri yarışıyoruz. Böyle bastırınca bak, yani bunu lütfen çeker misiniz?
Ama
Çünkü ben artık
bir de şu var.
Hatice
defalarca şu tabağı bile el emeği dediniz, gittiniz, yanık tabağa gittiniz, iki verdiniz.
Hatice bak tuzu da iyi değil. Evet.
Pes diyorum ya. Size gerçekten pes diyorum.
Ya pişmemiş Hatice.
Çünkü sıfırı görünce nevriniz döndü.
Pişmemiş.
Gerçekten.
ya Hatice bence üst dudağın şiş olduğu için önünü görememişsindir.
Fazla aşıyorsun herhalde sen haddini.
Yok çünkü diğer kaynana da aynı şekilde senin tabağına çiğ dedi.
Gerçekten. Benim gözlerim çok net görüyor. Ağzımda çok güzel laf yapar ama sadece susuyorum saygımdan. Herkesin saygısı belli oluyor burada.
Ben de saygımı zaten aşmıyorum.
Hatice gerçekten pişmemiş.
Tabii çok saygılısın.
Dediğim gibi diğer kaynana da senin tabağına çiğ dedi.
Çok Evet.
Annem de çiğ, yani çiğ bir tabak çıkarmışsın, olmamış, yapamamışsın.
Çiğ et koydum ben. Evet. En azından değil mi? Ben çiğ et koydum, yakmadım.
Yanık bir.
Yani kömür yapmadık çünkü biz burada kömür yemiyoruz biliyorsun ama seven kayınvalideler var demek ki böyle el emekleri falan bazen verebiliyorlar.
Evet, pişmiş bir et yiyorlar en azından.
Tabii doğru söylüyorsun. Seni saygıya davet ediyorum. Bir daha benim dış görünüşümle daha fazla böyle laf etmezsen sevinirim.
Hatice yemeğine laf ediyor. Yemeğine yapıyoruz bu lafı.
Dur bakayım
Yok bana et.
Olmamış.
ne olmuş? Ben de dur bakayım, bir magazin mi var?
Olmamış. Yani
Ha, ne olmuş dudağı?
Uçukladı dudaklarımla onlardan alay ediyorlar arkadaşlar.
Ha.
ya bu tabağı da
Dur onu açacağız. O en büyük merak konusu bugün, boş bir tabak var önümüzde. Şunu açıyoruz. Sıfır alan tabak kimin? Onu sona bırakıyorum. Hazırsam sevgili kayınvalideciğim, bu tabağa tam 2 puancık verdik.
el emeği.
Bakalım kim? Kayınvalideler beğenmedim deyip bir veriyor ya, o zaman kendini savunabiliyorlar. Ama her şeyini beğenip de 2 verdiyse, bir de o gelinimiz çıkarsa işte o zaman kaçacak yer arıyoruz. Şekerim inşallah başımıza gelmemiştir. Beğendik ama 2 verdik. Aç görelim. Kaldır. Zeynep! Gelinine 2 verdim, beğendin.
Yani ben artık bir şey söylemek istemiyorum. Yani burada artık ben iyi yemek yapsam da gidiyorsun, iki veriyorsun anne. Burada eminim ki bugün en lezzetli yemeği ben yaptım. Adım kadar eminim buna.
Tatlım yanık tadı geliyor dedi.
Pişirdim, en güzel.
Yanık tadı.
Bir dakika, ben sizi dinliyorum. Siz de beni dinler misiniz konuşurken? Tabağınız gelince yorumunuzu yapın.
Ay düzgün yorum yap o zaman. Söyleneni söyle.
Orada en beğendiğin tabağa gidiyorsun, iki veriyorsun.
Zeynepciğim burada aldım. Yanıksı geldi.
Kömür.
Yanık geldi.
Sen ona kötü bir yorum yapmadın ama.
Hafif o yanıksı geldiği için verdim ben.
En olumlu yorumu yaptığın bir tabak, iki veriyorsun. En olumlu yaptığın bir tabak.
Zeynep'ciğim yanık tabağa 5 vermesini mi bekliyorsun?
Senin annen verdi ya.
Ben verdim. Sen şansına şey yap.
Bir bakmak istiyorum.
Bundan sonra bulursun.
Et dediğin şey zaten şöyle dağılan bir şeydir yani kestiğinde, değil mi? Yani iyi pişmiş olan bir şeydir.
Evet, yakmak gerekiyor.
Pişmiş de hafif yanıksı geldi.
Dağılmıyor.
Ve bunu 40 dakika içerisinde bu kadar güzel pişirebilen eminim ki benim.
Güzel pişmiş et görmesek. Bir şey diyeceğim Zeynep'ciğim, senin de gözlerine perde inmiş herhalde, yemeğini yakmışsın tatlım ya.
Yok, benim gayet iyi.
Gerçekten.
Çünkü bugün biri alan ben değilim. Sensin ve bütün kaynalardan da çiğ yorumunu alan sensin.
Şok aldım. Evet.
En azından benim tabağım pişmiş bir tabak, ben öne koyuyorum.
Yanmış bir tabak. Doğru. Kayınvalidem bile diyor ya, yanık tadı var, yanmış diyor.
Sadece hafif bir yanıklığı geliyor.
Ya siz iyi dinlemiyor musunuz? Olumlu yorumlamaları yapıyorsun, yapıyorsun, iki veriyorsun. Ben de anlamıyorum. Bundan sonra en kötü yemeği koyacağım önüne, en azından ona 5 verirsin. Anla, tamam mı yani? Ben hiçbir şey demiyorum. Çünkü 40 dakikada o kadar güzel pişmiş ve eti çıkarmak bence maharet.
Ya yanmış tabağı da söylüyorsun ya.
Yanmış tabağın neyini savunuyorsun Zeynep?
Sen bunu unuttun da mı 2 verdin, bilerek mi verdin?
Ya elime
Unuttun mu 5 vermeyi?
ya unutmadım.
Ha, unutmadın.
Hafif yanıksı geldi. Bunda yanıksı gelmedi. O yüzden bunu verdim.
Biraz şey kuru gibi herhalde geldiği için öyle verdin, değil mi?
Hı hı. Evet.
Tut bakalım.
Hediyemiz geliyor. Şöyle dön lütfen. Ya yeni gelinimiz Derya ya da Ece kayınvalideden, başka bir kayınvalideden 5 puan alıyor. Acaba hangisi? Yarışmanın kuralları gereği önümüzde boş bir tabak olduğu için ilk defa bir gelinimiz 0 aldı. Bir yanda 5 puan, bir yanda 0 puan alan tabak. Hazır hissediyorsan Ece mi, yeni gelinimiz mi aç öğrenelim. Ece sıfırı da yeni gelinim almış.
Nasıl olur
Deryacığım.
Nasıl olur? Ben öyle bir tabak
Derya nereye gidiyorsun? Bir şey yok içinde. Boş yani.
Öyle bir şey koymadım diyor.
Boş tabağa bakmaya gidiyor.
Nursel Hanım boş koymadım diyor.
Bana bağırıyordun, çığırıyordun.
Ama
Unutmuş doldur.
Boş koymadım diyor.
unutmuş.
Boş koymadım ama.
Ya bir müzik çalsa ben bir oynasam keşke. 5 aldım bir sevinsem.
Sesin fazla çıkıyordu. Bağırıyordun, çığırıyordun, beni susturuyordun.
İçine koymadın mı?
Boş tabak koydunuz buraya.
Gülnaz teyzeciğim yerinize geçebilirsiniz.
Hepsine doldurmadın mı?
Hepsine doldu.
Gel anne. Yapacak bir şey yok. Boş tabağa 5 verecek halin yok.